Merhaba köpek sevenler. Bir ay oldu görüşmeyeli. E, bugünkü programımız, o bir ayın içinde çok şeyler değişti. Bir kere gel bakayım böyle. Rudy'nin babası vefat etti. Ee, onun dışında bir ay bir ders programımız devam ediyor ve çok yoğun bir çalışma içindeyiz. E, bugünkü programımız barf nasıl yapılır onu göstereceğim size. Barf nedir? Barf biyolojik çiğ beslemedir köpeğimiz için. Niçin bunu yapıyoruz? Çünkü e, köpeği ya elimizle biz ne veriyorsak ona ancak vakıf oluyor evdeki yaşayan köpek. Sokak köpekleri gibi değil. Sokak köpekleri gayet mutlu köpekler Türkiye'de. Çünkü yirmi dört saat boyunca onlar sokakta istediği ihtiyaçlarını zaten yirmi dört saat boyunca gideriyorlar dışarıda. Çok sağlıklı yaşıyorlar. Evdeki köpeklerden çok daha sağlıklı yaşadıklarını da iddia ediyorum. Ee, Seçil Hanım, gelin şöyle. Barfımızda neler var? Şuradan ben etimizi de çıkaralım. Etimizi de çıkaralım. Burada şimdi iki buçuk kilo et var. Ne var? Kas eti var. Bir buçuk kilo. Bir kilo da e, dana yürek var. Maydanoz, brokoli, elma ve muz, e, bira mayası. Bira mayası çok faydası var. Bira mayasının içinde istediğiniz vitaminler, yani fazlasından var. Ne kadar vereceğiz? Şu kaşıktan her on kiloya göre bir kaşık vereceğiz. bir gram vereceğiz. Rudy'nin ağırlığı yirmi iki kilo. Yani iki, iki kaşık bunu ekleyeceğim mamasına. E, aynı zaman bir de şurada yulaf, yulaf yumuşattım suyun içinde. Ondan sonra başlayalım isterseniz. Aynı zaman başlarken de ben, ben size barf ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ee, nasıl yapalım? Önce bir tahta alalım buradan. Ha, kestik değil mi bunları? O zaman hemen hemen şu şekilde rondomuzu kullanalım. Direkt muzlarla başlayabiliriz. Muz atalım içine. Brokoli atalım. Şimdi bu biraz su ekleyelim şuna. Kaynar su da ekleyelim şuna.
Dur dur. Seçil Hanım, şöyle bir gösterelim. Bu işte yaptığımız püre. Yani hepsi bunun içine biz şey yaptık. Yani püre haline getirdik. Onu ben sonra kullanacağım. Şimdi etimizi taksim edelim. Şöyle beş yüzler gramlık böyle kaplarım var. Bir kap ağırlığına bir bakalım. Seçil Hanım, bir gösterir misiniz? Sıfırladım. Ee, şimdi buraya e, vücut ağırlığına vücut ağırlığına göre yüzde iki, yüzde üç kadar, şu an yetişkin bir yavru olduğu için ona biraz daha fazla veriyorum. Yani beş yüz altı yüz gram, yani beş yüz gram barf veriyorum ve gün içinde ödül mamaları yüz gram gibi bir ödül maması da verdiğim zaman altı yüz gramı günlük tamamlamış oluyor. Şimdi şuradan bir tane eldiven çıkarayım. Şuraya şimdi evet, şuraya et karışımını, sonra da üzerine de üç yüz gramı gördü. Şimdi buraya da biz sebze meyve karışımını da ekleyeceğiz. Tamam, ben bunu tamamladıktan sonra diğerine geçeriz. Tamamladık. üç yüzer gramlık porsiyonlar halinde iki buçuk kilo almıştım. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz porsiyonum var. Ee, bira mayasını ekleyeceğim şimdi her kaba. iki kaşık. iki kaşık bundan ekliyorum. Hepsine. Karışımımızı ama bir saniye, bir tane sıfırlamam lazım. Şöyle sıfırladık. Şimdi ben bunları beş yüz gramı tamamlayacağım ben şimdi meyve sebze karışımından. Sonra onun kapağını kapatıp buzluğa atacağız.
Buzluğa attıktan sonra da her günü bir kap mikroda çözdürüp köpeğime veriyorum. Ee, çok seviyor. Çok yararlı bir şey <laughs> yani. Ee, dün bu ne oldu? Bu niye böyle yaptı? Bir daha sıfırlayalım şunu. Dün ben veterinere gittim. Veterinerde de Rudi'nin kanını aldırttım. Ee, iki gün sonra, üç gün sonra bunun neticeleri gelecek. Niçin yaptım ben bunu? Ee, barf veriyoruz, evet, ama kanında herhangi bir vitamin eksikliği vesaire varsa barfımı, yani mamamı ona göre ayarlayacağım. Ee, bir şey çıkacağından çık-, çıkacağını sanmıyorum ama bir bakacağız yani. Çok merak ediyorum. Yani iyi besliyor muymuşum köpeğimi? Onun dışında dediğim gibi yirmi iki kilo ağırlığında bizim Rudi. Ee, bir Chow Chow için gayet sportif bir ağırlık. otuz kiloya kadar gelebilir yani bir Chow Chow. Ee, ne yapıyoruz? Köpeğin yetişen bir köpek veyahut da yetişmiş olan köpek vücut ağırlığının yüzde iki, yüzde üç kadar mama verilmesi gerekir. Daha fazlasını verdiğin zaman o zaman bu köpek kilo ağır, yani kilo alacak ve bu kilolarda bütün eklemlerine, e, yansıyacak. Eklem ağrıları, erken yaşta eklem ağrıları vesaire çekecek bu köpek. Onun için yani her konuda biz bir bu konularda bilinçli olmamız gerekiyor. Şöyle ne güzel mis kokuyor. Mis kokuyor. Evet. Ee, beslenme uzmanlarıyla görüşüyorum Almanya'da. Yani hususi kedi ve köpekler için beslenme uzmanları var. Fizyoterapistlerle görüşüyorum. Sadece köpeğe, kediye fizyoterapistlik yapan insanlar var Almanya'da. Genetikçilerle görüşüyorum. Gen test, gen testleri. Oo, bundan niye böyle fazla çıktı? Hmm. Gen testleri yapılıp, yani yetiştiriciler, yani Türkiye'de üreticiler deniyor. Ben üretici demiyorum daha doğrusu. Ee, daha doğrusu aslında o Köpek satıcı mı diyeyim? Köpek satıcılar diyeyim. Ee, orada bu işleri daha bilimsel yapıyorlar. Anne ve babanın gen testlerine, genetik parmak izlerine bakarak yavruların tüy rengine kadar daha çiftleşmeden ya, muhtemel yavruların tüy renklerini bile belirleyebiliyorsunuz. Ee, bu konulara daha değineceğim ileri dönük. Şurada şimdi şurada arttı. Bunu da ben şimdi paketleyip buzluğa atacağım. Gerektiği zaman da çözeceğim onları. Ha, bu haftanın içinde ben sushi yaptım. <laughs> Sushi yaptım ben Rudy'ye. E, baktım ki bizim mahalleye bir balıkçı gelmiş. Hamsi ucuz, kilosu elli lira. Dedim hemen dedim hemen ver bakayım oradan. Ee, pirinç lapası yaptım. Pirinç lapasından onu da gösterebilirim. Şöyle buzlukların içinde küp halinde, buyurun size bir ödül maması. Ödülü hak etti mi? <laughs> Ödülümü hak etti mi? Çok seviyor, çok seviyor. E- Eğil, eğil, eğil. Biraz aşağıdan göster ki anlasın. Oo, bu şekilde hem dişleri, dişler, diş bakımı yapılmış oluyor köpeğe. Aynı zaman omega var burada, omega üç var burada. Karbonhidrat var burada. Ve hepsini temizle bakayım. Hmm. Eğitimimiz, Rudy ile eğitimimiz çok iyi gidiyor. Babasının vefatından sonra ee, çok daha hızlandı eğitimimiz. Yani bir chow chow dünyanın dünyada üç tane en zor eğitilen köpek varsa o bir chow chow'dur. Akita'dır. Bir de Alaska Malamut türü. Ee, onun için hiçbir zaman laçka davranmamak lazım. Sebatlı bir şekilde ona bir kere saygılı davranmamız gerekiyor. Ee, bu bir yaratıktır. Bizim elimize bakan bir yaratıktır. Sevdiğimiz için biz yanımızda bulunduruyoruz. Ee, Bizim işimize yarayan bir hayvandır. Köpeğe detektörlük yapıyor. Yani bizim benim katımda herhangi birisi, yani komşular haricinde birisi olduğunda direkt yani kapıya e, biz e, şey yapıyor, bir kapıya gidiyor, orada bir havlıyor, dikkat diyor, sakın oraya yaklaşma diyor. Yani görevini yapıyor aslında benim oğlan. E, ama karşılığında da büyük bir mutluluk veriyor köpe- köpekler bize. E, zaten ilk domestis, nasıl den-, deniyor? Domestike ettiğimiz bir hayvan türüdür. Attan önce bile bir köpek yanımızdaydı. Kurttan oluşan, sonra da bir seleksiyon yapıp üç kademeli kendiliğinden doğanın bir seleksiyonu ayrıştırması oldu. Sonra insan onu ayrıştırdı. Neye göre? Uslu olan köpekleri ayrıştırdılar. Vahşi köpekleri öldürdüler, yavruları. Ondan sonra da ihtiyaca göre bir ayrıştırma yapıldı. Yani av köpeği mi olacak, e, bekçi köpeği mi olacak, e, koyun hayvan güden köpek mi olacak, yoksa bekçi köpeği, yani hayvanları bekleyen köpek mi olacak? Bunları yapmışız. Onun için lütfen arkadaşlar köpeklerinize saygılı davranın. İpe asılmayın. O asılsın ama siz asılmayın. Yazık, günah yani. Çünkü köpeklerimize bir köpeklerimizle bir bağ kurduktan sonra zaten o köpeğiniz o ipe kendiliğinden de asılmayacak. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.